Gidiyorum abi. Gidiyorum.
I could show you how to defeat the
Evet arkadaşlar, bugün Diamond Base'i yapıyoruz abi. Biliyorsunuz ki daha önce Gold Base yapmıştık ve Türkiye'de bunu yapan daha önce yoktu. Yani daha doğrusu vardı ama 80 tane Brainrot'la Diamond Base yapmak gerçekten çok zor, imkansız bir şey. Ve Devzi bunu başardı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve az sonra bize Dragon Cannelloni Diamond'ını da verecek. Ben de Diamond Base'imi yapmış olacağım. Şu anda gördüğünüz gibi zaten Devzi bayağı bir zengin abi. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi Sikletere'ye bisikletere'yi aldık. Burada gördüğünüz gibi şempanzini, spiderini, agarini, lapelini bunları aldık. Olmayanları da takipçilerim indeks için verdi. Yardım eden herkese çok teşekkür ederim. Bu arada kasmanın sebebi Devzi'nin base'inden abi. Gördüğünüz gibi bir sürü şeyi var.
Biraz fazla.
Biraz değil yani, bayağı bir fazla. Burada normal Dragon Cannelloni'si de var. Diamond Dragon Cannelloni'si de var. Bunu aldığımda Diamond Base'i yapmış olacağız. Bu şekilde gözüküyor. Bunu bu arada daha önce yapan var mıdır Türkiye'de Devzi?
Şu an güncel olarak imkansız. Önceki bir kişi var diye biliyorum ya da iki kişi. Ama onun harici yok şu an. Güncel olarak imkansız.
Yani güncel olarak gerçekten bu brainrotlarla yapmak imkansız arkadaşlar. 80 tane brainrot var. Yani Gold Base yaptığım videosunun yorumlarında da şeyler gördüm. İşte daha önceden Numacher falan yapmış, bazı YouTuber'lar yapmış diyenler olmuş da. Onu yaptıklarında arkadaşlar sadece 20-30 tane brainrot vardı oyunda. Şu anda 80 tane brainrot var ve şu Dragon'u almak gerçekten çok imkansız. Bayağı donduruyor bu arada. Evet, bunu Türkiye'de ilk yapan Devzi oldu bu arada, değil mi Devzi? Yani senden önce yapan yoktur bunu abi.
Yani evet. Evet.
Bunu ilk yapan Devzi oldu arkadaşlar. İkincisi de ben olacağım sanırım az sonra. Arkadaşlar bu gerçekten bayağı bir değerli brainrot. Saniyede 150 milyon veriyor. Yani şu anda oyundaki en iyi brainrot zaten, değil mi Devzi?
Normal olarak en iyisi efeksiz.
Aynen öyle. Yani Rainbow falan imkansız zaten. Ama biz onu da yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Yani Rainbow olmasa da Lava Base'i yapacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada 4 tane Lagrande kombinasyonu var. Diamond hali Devzi'de. Çok zengin birisi. Teşekkür ederim bana da yardım ettiği için. Onun sayesinde Gold Base'i yaptım ve şu anda da Diamond Base'i yapıyoruz.
Rica ederim.
Ömer'e de çok teşekkür ederim. O da çok yardım etti. Şimdi Dragon Cannelloni'yi alıyoruz abi. Bunu alınca direkt Diamond olacak. Yeni gelen güncelleme olmuş sanırım. Ondan sonra şurada mesela şey gözüküyor abi. Base skin kısmı var. Direkt olacak mı bilmiyorum. Olmazsa base skin'den değiştireceğiz. Gidiyorum abi. Gidiyorum. Verdim. Şu an olmadı. Demek ki şeydenmiş. Evet arkadaşlar, şu an Diamond Base'i yapıyorum. Base skin'i Diamond yaptım. Arkadaşlar bu arada güncelleme yeni olduğu için, yani base skin güncellemesi yeni olduğu için base direkt yüklenmedi. O yüzden bir gir çık yaptık. Şu anda gördüğünüz gibi Diamond Base'im oldu abi. Yani Türkiye'de çok az kişide bu var. Bir Devzi ile bende vardır hatta şu an, değil mi?
Şu anda yani.
Yani evet sanırım.
Önceden yapanlar var mıdır?
Güncel olarak evet.
Önceden yapanlar vardır arkadaşlar. Ama güncel olarak 80 tane Brainrot'la, yani şu Dragon kanalı ile yapmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Devzi'ye tekrardan teşekkür ediyoruz. Alabilirsin bu arada geri. Al kanka sen.
Rica ederim.
Arkadaşlar Devzi Diamond Base yapmamıza özel 5 tane şurada gördüğünüz Lucky Block'lardan çıkan Secret'ları çekiliş yapacak. Hazırsan hangisinden başlayalım Devzi'cim? İnşallah güzel şeyler çıkar.
Sen iyiye gidelim.
Bunlardan zaten kötü şey çıkmasının imkanı yok. Yani hepsi Lucky Block Secret. Hangisinden başlayalım? Normalinden başlayalım abi. Evet Devzi, aç bakalım.
Tamam o zaman normalden başlayalım.
Bakalım ne gelecek. Abi Esok Sekolah mı geldi? Aynen öyle. En iyisi geldi abi. 30 milyon veriyor saniyede. Aranızdan bir kişiye gidecek. Şimdi sıra hangisinde?
Bence sıra...
Gold'lardan mı devam edelim?
Tamam gold olsun.
Gold'lardan devam edelim. Tamam. Bir tane daha gold'u açıyoruz arkadaşlar. Ne geldi? Yine en iyisi geldi abi.
Oo yine en iyisi.
Esok Sekolah'ın gold'u geldi. Bu da aranızdan bir kişiye gidecek arkadaşlar.
Bence Diamond. Bunun şerefine Diamond'da böyle 3 tane yayın olacak.
Diamond'ı mı? Tamam, Diamond'ı yapalım. Sonra Gold'u, en sonda Lava'yı yaparız.
Aynen öyle.
Evet, Diamond'ı açıyoruz şu anda.
Olur.
Ne geliyor abi? Olsun. Tortugini Dragon Fruit'ini geldi. Olsun. Diamond sonuçta arkadaşlar. Bu da güzel. Şimdi son Gold'umuzu açalım abi. Bakalım ne gelecek. Lütfen Esok Sekolah gelsin.
Yap.
Açıyoruz. Oo, Esok Sekolah gelmedi be.
Hayır ya.
Olsun olsun. Tortugini Dragon Fruit'ini.
4.9 milyon.
Ya bir tane Esok Sekolah'ımız var. Bunu da aranızdan bir kişiye vereceğiz. Ya burada açtığımız her şeyi zaten sizlere vereceğiz arkadaşlar. Lava Lucky Block. Hadi bakalım abi. Hazır mıyız? 3, 2, 1.
Hı.
Açalım. Evet, şu anda Secret Lava Lucky Block'u açıyoruz. Esok Sekolah gelmedi abi. Tortugini Dragon Fruit'ini olsun. Burada gördüğünüz 5 tane Secret Brainrot'u aranızdan 5 kişiye vereceğiz. Bu arada Discord'da da çekilişlerimiz devam ediyor. Açıklama kısmına bıraktığım linkten Discord sunucumuza gelip çekiliş kısmından çekilişlere katılabilirsiniz arkadaşlar. Evet Devzi, ne düşünüyorsun? Bir dahaki şeyimiz Lava Base mi olacak abi? Artık Lava Base'de sıra.
Büyük ihtimal öyle olacak.
Lava Base'i de yapacağız arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bu videoya kaç like gelsin? Bu kadar çekiliş yapıyoruz. Diamond Base yapıyoruz. Kaç like gelsin abi Devzi?
Bence en az bir 1 milyon. 1 milyon var.
1 milyon like bekliyoruz arkadaşlar. Şaka şaka. Ama gerçekten 500 like bekliyorum. Şu anda bu indekslerle Diamond Base'i yapan ilk kişiler biziz. Yani Türkiye'de en azından böyle. Başka ülkelerde yapanlar vardır ama Türk olarak ilk biz yaptık arkadaşlar. Umarım Lava Base'i de yaparız. Bananmır'ı çıkardı Devzi. Başka diyeceğim bir şey var mı Devzi?
Abone olun, like atın, yorum yazın.
Abone olun, like atın kesinlikle.
Bir çekecek atın.
O kadar uğraşıyoruz arkadaşlar. Yani Türkiye'de daha önce yapılmamış içerikleri yapmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi Gold Base videosunda da öyleydi. Sıralamaya girdik. Yani bir sürü şey yaptık.
Abi uçuyorum.
Evet, Devzi'yi öldürdük arkadaşlar. O zaman videomuzu da bitirelim mi?
Bitirelim.
Yavaştan bitirelim. Sizden 500 like bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu kalp de sizlere gelsin. Devzi'nin şu an elindeki kalp. Hoşçakalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. 50 kere dedim. Hadi görüşürüz arkadaşlar.